Bu dönemi evde geçiren sevgili anne ve babalara sesleniyorum. Geç saatlere kadar oturuyorsunuz, 4'lere 5'lere kadar. Siz bir tarafta alemdesiniz, karınız bir tarafta. Tabii aynı ev içinde ama evlatları boşluyorsunuz. Sorumsuz anne babalar için sesleniyorum. Bütün gün o evlatlar internetin başında bütün edepsiz şeyleri öğreniyorlar. Erkek evladı olan babalara sesleniyorum. Erkek evlatlarınıza boy abdestini, dini vecibelerimizi öğretelim. Allah rızası için. Kız evladı olan annelere sesleniyorum. Edep, haya, bunları evlatlarımıza öğretelim. Haddimi aşarak konuşuyorum. Çok özür diliyorum ama ne olursunuz evlatlarımızdan bizler sorumluyuz. Sonra evlat maddeye alışıyor, hırsızlığa alışıyor, kötü yollara gidiyor. Evlatlarımızdan bizler sorumluyuz. Saygılar sunuyorum.